Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilham kaynakları hakkında konuşmak istiyorum. Hayatımızın her anında ilham kaynaklarına ihtiyacımız olabilir. İlham kaynakları hayatımızın her alanında bize yardımcı olabilir. İster sanat, müzik, eğitim, motivasyon, seyahat veya daha birçok alanda olsun. İlham kaynakları bize harekete geçirebilir, hayallerimize ve hedeflerimize ulaşmak için bizi edebilir. Birçok insan, ilham kaynaklarını keşfetmek için YouTube'u kullanır. Ve dünyanın en büyük video platformudur ve ilham kaynaklarına erişmek için harika bir kaynaktır. YouTube'da birçok farklı alanda uzman kişiler tarafından paylaşılan videolar var. Bu videolar sizi edebilir, yeni fikirlerle dolu olabilir ve hayallerinize ulaşmanız için yol gösterebilir. Ancak ilham kaynaklarına sadece izlemekle yetinemezsiniz. İlham kaynakları size harekete geçirmeli, kendinizi geliştirmenizi sağlamalı ve hedeflerinizi gerçekleştirmek için çalışmanızı teşvik etmelidir. Örneğin, bir sanatsever olarak YouTube'da ilham verici sanatçıların videolarını izleyebilirsiniz. Bu videolar, yeni teknikler öğrenmenizi sağlayabilir, yaratıcılığınızı artırabilir ve sanatınızda daha ileri gitmeniz için ilham verebilir. Aynı şekilde, bir sporcu olarak YouTube'da ilham verici sporcuların videolarını izleyebilirsiniz. Bu videolar, spor performansınızı geliştirmeniz için rehberlik edebilir, yeni antrenman teknikleri öğrenmenize yardımcı olabilir ve spor kariyerinizde daha ileri gitmenizi sağlayabilir. Sonuç olarak, ilham kaynakları hayatımızın her anında önemlidir. Gibi platformlar sayesinde ilham kaynaklarına kolayca erişebilirsiniz. Ancak izlemek yeterli değildir. Harekete geçmek, kendinizi geliştirmek ve hedeflerinize ulaşmak için çalışmak önemlidir. Siz de ilham kaynaklarınızı bulun, kendinizi geliştirin ve hayallerinize ulaşın. Teşekkür ederim.